Tek Pota Lise 2024'te Lokman Hekim Üniversitesi Spor Salonu'ndan tekrar merhaba. Öğleden sonra seansın ilki Pota 1'de Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi ile Celal Yardımcı Anadolu Lisesi arasında oynanacak mücadeleyle başlıyor. Şehit Ömer Halis Demir İmam Hatip Lisesi 1 numarayla Şamil Uluca, 2 numarayla Mehmet Berat Demir, 3 numarayla Kuzey Yağlıdereli, 4 numarayla Berat Ebrar Şengülen ve 5 numarayla Hasan Talha Erdem beşlisiyle sahaya geldi. Yeşil renkli formayla sahadalar. Şamil, Ebrar ve Hasan Talha ile sahada yerini aldı. Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi, Celal Yardımcı Anadolu Lisesi ise az önce ilk sayıyı bulan Erdem Kaptan Erdem Bulut'la sahada.
Direkt alıp başlayıp gidiyoruz.
1 numarayla Baran Güneş, 2 numarayla Necdet Kaan Yıldırımer, 3 numara Kaptan Erdem Bulut, 4 numara Açar Tunalıoğlu ve 5 numara Yağız Baki Vargı 5 ile sahaya geldi. Yağız, Necdet ve Erdem üçlüsüyle sahada. 1-0 önde Celal Yardımcı Anadolu Lisesi Erdem'in maçın başında bulduğu sayıyla şimdi Yağız'dan Erdem pası aldı. Atışı isabetli değil. Necdet reboundu aldı. Dönerek atışı isabetli değil. Rebound Hasan'da kaldı. Şimdi içeriye drive'ı iyi girdi içeriye ama Şamil'in atışı isabetli değil. Yağız'da kaldı rebound. Yağız'dan Erdem'e, Erdem içeride Necdet'in pozisyon almasını bekledi. İçeriye drive atışı isabetli değil. Hasan Talha reboundu vermedi. Şimdi hücum Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde. Ebrar dışarıya çıkardı Şamil'e. Şamil'den bir saniye kala uzaktan atışı isabetli değil. Yağız aldı reboundu. Erdem'e çıkardı. Tekrar Yağız aldı içeride. Pozisyon aldı Necdet. İki driblingin ardından atışı isabetli değil. Erdem aldı hücum reboundunu. Dönerek atışı bu da isabetli değil. Yağız'da kaldı bu sefer de hücum reboundu. Şimdi biraz daha sete döndürdü. Rakibini ekarte etti. Turnikesi isabetli değil. Necdet aldı, onun da atışı isabetli değil. Üst üste hücum reboundları ve kaçırılan şutlar, ardından Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin hücumu, o da isabetli değil.
Şimdi hücum Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nde. Erdem içeriye drive'ı. Blok geldi Erdem'e Şamil'den. Dönen topu yine Celal Yardımcı Anadolu Lisesi almıştı ama Necdet'in şutunda isabet yok. Şimdi dışarıdan atış tepeden. Mola süresi sona erdi. Mola dönüşünde durum 1-1. Ebrar'ın şutunda ayak çizgide hakemler bir sayı olarak kayda geçirdi. Aynı üçlülerle sahada iki takım ve Şehit Ömer Halis Demir başlıyor Anadolu İmam Hatip Lisesi. Talha içeriden atışı isabetli değil. Erdem aldı reboundu. Celal Yardımcı Anadolu Lisesi hücumu. Turnikesi isabetli değil. Şimdi hücum Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde içeriden çok iyi bitirdi. Sağ tarafından denedi. Orada pozisyon bulamayınca sol eliyle kullandı Hasan Talha Erdem. Ve 2-1 öne geçti Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi takımı. Şimdi Necdet dışarıya çıkardı ve hücum süresi sona erdi.
12.
12 saniyelik hücum süresi sona erdi ve hücum değişti. Şimdi yine Talha'nın içeriye drive'ı, atış isabetli değil. Ebrar rebound aldı, atış isabetli değil. Hasan Talha bir kez daha aldı, o da bitiremedi. Şamil aldı, o da bitiremedi. Hücum devam ediyor. Dönerek atış potanın içinden çıktı. Bir kez daha Hasan Talha. Necdet araya girdi ve takımına kazandırdı bu reboundu. Şimdi Celal Yardımcı Anadolu Lisesi hücumu. Erdem içeride boş bir koridor buldu. Turnikesi isabetli, 2-2 oldu. Orada baskı Sepsi getirdi, top kaybı. Şimdi bir kez daha hücum Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nde. Yağız. Pası, 6 saniye var. Hücum devam edecek. Erdem. 5 saniye, 4 saniye. Dışarıdan atış.
Nasıl hocam?
Hasan Talha, Erdem.
İstediğiniz zaman oyun dükkanın
Ebrar. Hasan Talha.
Evet ben 24'te söylesem bilmiyorum.
Erdem. Yağız 4 saniye, 3 saniye, sürenin farkında değil. 2 saniye, 1 saniye. Atış geldi. Oyuncu değişikliği, şut kullanma süresi yine sona ermişti. Şamil kenara geldi. Kuzey oyuna dahil oldu. Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde. Şimdi dış atış alır almaz oyuna girer girmez attı Kuzey, isabetli değil. Rebound kendi takımında kaldı. Hasan Talha'nın atışı isabetli değil. Bir kez daha. Oyun devam ediyor. Necdet dışarı çıktı, içeriye girdi. Atışını kaçırdı. Reboundunu alamadı. Ebrar aldı reboundu. Erdem ona baskı yapıyor. Ve faul, Erdem'in faulü.
Bu var ya.
5 dakika 13 saniye var. Hücum Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde. İçeride Hasan Talha iyi pozisyon almıştı. Kuzey onu görmedi. Şimdi gördü. Hasan Talha ters turnikesi isabetli değil. Necdet'ten aldı reboundu. Bir kez daha attı. İsabetli değil. Erdem aldı reboundu. Erdem'le başlıyor Celal Yardımcı Anadolu Lisesi. Hücum faul. Orada perdeleme sırasında Yağız rakibini kontrolsüzce itti.
Gençler biraz sakin olun.
İkinci faul oldu takımın. Hasan Talha 3 kişilik sıkıştırma. 3 kişinin arasından pası verdi. Dışarıda bomboş atış isabetli değil. 2 saniye, 1 saniye. Süre bitmeden elinden çıkardı. Sayıyı buldu. Sayıyı buldu. Kuzey'le durum 3-2 oldu. Erdem içeriye drive atışı isabetli değil. Erdem reboundu aldı. Tamamlamak istedi, girmedi. Necdet'e de müdahale ediliyor. Necdet'in de müdahalesinin ardından top kaybı geldi. Şimdi yakın savunma, 4 dakika 20 saniye var. 3 kişilik sıkıştırma içeride Hasan Talha'ya.
Bir saniye var. Beyler, bir saniye. Beyler, beyler, bir saniye var.
Erdem yakın savunma, blok geldi Erdem'den. Şimdi hücum Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'ne geçti. Erdem'in içeriye drive'ı. Turnikesi kaçtı. Hasan Talha aldı reboundu. Dışarıdan atış isabetli değil. Yağız'da kaldı rebound. Yağız içeriği zorluyor. Yağız iki kişi sıkıştırdı. Necdet'i gördü. 4 saniye kala Necdet'in dışarıdan atışı isabetli değil. Ebrar'ın kontrolünde top dışarıya çıkıyor. 3 dakika 47 saniye var. 3-2. Şehit Ömer Halisdemir Anadolu Lisesi 3, Celal Yardımcı Anadolu Lisesi 2.
Balım istiyor.
Mola geliyor Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nden. Moladan dönüyor iki takım da. Mehmet Berat Kuzey ve Hasan Talha üçlüsüyle sahada. Şehit Ömer Halisdemir Anadolu İmam Hatip Lisesi yeşil formayla, Celal Yardımcı Anadolu Lisesi ise Necdet Yağız ve Erdem üçlüsüyle sahada. Yağız'ın pası isabetli değil, top kaybı. Şimdi Berat pasını çıkardı. Kuzey yakın mesafeden atışı isabetli değil. Erdem aldı reboundu.
Erdem perdelemeyi kullandı. Floater atışı isabetli, Erdem'in sayısı 3-3 oldu. Baskı var Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nden.
Kelebek şakası geldi.
Ayak çizgide top kaybı. Şimdi Yağız içeri zorluyor, dışarıda Erdem'e çıkardı. Erdem'in dış şutu kaçtı. Necdet reboundu Yağız'a kazandırdı. Atışı isabetli değil. Erdem onun pası. Faul geldi Yağız'dan. Faul geldi Yağız'dan, takımın 3. faulü. Hasan Talha İçeriden turnikesi kaçtı. Erdem'de kaldı rebound. İçeride Necdet pozisyonunu aldı. Perdeye geldi şimdi. Erdem bomboş kaldı. Dış şutu isabetli değil. Kendi topuna koştu. Aldı reboundunu. Yağız yardıma geldi. Orada ayak çizgide top kaybı.
Çok iyi.
Top kaybı, 2 dakika 41 saniye var. Skorda 3-3'lük beraberlik. Hücum Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde. Pota dibinden Panyalı atışı isabetli değil. Dönerek bir kez daha denedi Berat. Bu da isabetli değil. Hücum Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nde. Necdet geldi perdelemeye. Yağız. Orta mesafe şutu isabetli değil. Hasan Talha aldı reboundu. Berat. O çıkardı pasını Kuzey'e. Kuzey'den içeriye Hasan Talha'ya. Dönerek atışı isabetli değil. Kendi reboundunu aldı, attı, bir daha isabetli değil. 3 kişi arasından reboundu aldı ters turnikeyle. Sayıyı buluyor. Şimdi Erdem'le hücum. Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nde Erdem de sayıyı buldu. 4-4'e getirdi skoru. Erdem bir atış daha, kendi reboundunu aldı. 3 kişi sıkıştırma Erdem. Blok geldi ters turnikesine. 8 saniye var. Hücum süresinin dolmasına 1 dakika 45 saniye var maçın sona ermesine. 4-4'lük eşitlik sürüyor. Bir nolu potada öğleden sonra seansının ilk maçında, günün dördüncü maçında Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi Celal Yardımcı Anadolu Lisesi ile karşı karşıya. Erdem'in dış atışı isabetli değil. Rebound Hasan Talha'da kaldı. Elinden kaçırdı.
Çıkabiliriz.
Top elinden çıktı, bir anda kaçtı. Dışarıda top kaybı. Şimdi Yağız'la başlıyor hücum. Yağız içeri drive, atışı isabetli değil.
Bir dış atış. Girmeyen topu yine Hasan Talha aldı. Bugün reboundlarda çok etkili. Ebrar'a çıkardı. Ebrar'ın pasını Yağız pas arasıyla takımına kazandırıyor. Necdet. Onun atışı isabetli değil. Son bir dakikaya doğru gidiyoruz. Bir müdahale Erdem'den. Top dışarıda. Hücum devam edecek. 5 saniye var hücum süresinin dolmasına. Şamil perdeyi kullandı. 1 saniye ve hücum süresi sona erdi.
Süre doldu.
Şut saati süresi sona erdi. 55.9 saniye var. Sayı geçersiz. 4-4 eşitlik sürüyor. Heyecan dorukta. Bir nolu potada. Yağız'la başladı hücum. Erdem'e çıkardı. Necdet'in perdesini kullandı. Erdem. Euro step'i kullandı. Dönen topu tipledi. İkisi de isabetli değil. Hücum devam ediyor. 7 saniye, 6 saniye. Yakın savunma. İçeriye çok güzel pas. Ama ikili sıkıştırma geldi. Paylaşılamayan top kararı. 2 saniye var. Hücum Şehit Ömer Halis Demir İmam Hatip Lisesi'nde. Hasan Talha'nın atışı isabetli değil. Erdem'de kaldı rebound. Son 25 saniyenin içerisindeyiz. 4-4'lük eşitlik sürüyor. Hücum Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nde. Erdem içeriye drive'ı. Erdem'in atışı isabetli değil. Rebound Şamil'de kaldı. Son 12 saniye, 8 saniye kritik bir şut. Atış isabetli değil. Necdet aldı. Hemen dışarıya çıkardı. Yağız'ın şutu isabetli değil. 6 saniye, 5 saniye. Top dışarıda. 5,5 saniye var. 5 saniye var. Hücum Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde atıcı isabetli değil ve maç sona eriyor. Normal süre 4-4 ile sona eriyor. Uzatmaya geçilecek.
İki farka ulaşan takım 2 dakikanın bitmesini beklemeden galibiyetle ayrılacak sahadan.
Evet.
Ve Çekbol'la başlıyor. Erdem içeriye drive'ı, Erdem faul geldi. Erdem'e faul, atış sırasında faul, bir atış kullanacak şimdi Erdem. Uzatma sürecinde 4 saniye geride kaldı. Hücum Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nde. Hakemler Görkem Aldemir ve Eylül Deniz Köksal, masa görevlileri Sebep Bostancı ve Volkan Darçan. Erdem'in atışı isabetli, bir sayı öne geçti. Celal Yardımcı Anadolu Lisesi bir de top çalıyor. Çizgi ihlali. Basit bir top kaybı. Şamil'le başladı hücum. Necdet karşısındaydı. Şamil pozisyon yarattı. Atışı isabetli değil. Erdem aldı reboundu. Erdem birebir oynayacak. Yağız yanına geldi. Erdem bir fake blok geldi. 2 saniye, 1 saniye. Yağız'da kaldı top. Yağız'ın şutu isabetli değil. Şamil'de kaldı rebound. Şamil'in turnikesi kaçtı. Hasan Talha aldı. Atışı isabetli değil. Şamil'de kaldı. 3 kişi arasından atış isabetli değil. Rebound orada paylaşılamadı. Yağız'da kaldı. Yağız içeriği zorluyor. Necdet de oynadı. Necdet'in atışı isabetli değil. Hasan Talha'da kaldı. Rebound uzatma dakikasında ilk dakika geride kalıyor. 5-4'lük üstünlüğü var. Ve 5-5'e geliyor skor. Son bir dakikanın içerisindeyiz. Erdem'le başladı. Celal Yardımcı Anadolu Lisesi hücumu. Erdem'in şutu isabetli değil. Yoruldu iki takım oyuncuları da. Son 45 saniye dış şut. Atış isabetli değil. Erdem süreye baktı. Şamil karşısında perdesini kullandı. Turnikesi isabetli değil. Orada Ebrar aldı reboundu. Şamil bir dış atış daha isabetli değil. Necdet'e kaldı rebound. 25 saniye. Erdem.
Onun yakından açı isabetli değil. Yağız'a çıkardı. Yağız içeride bomboştu. Necdet son 11 saniye.
Fatih.
10 saniye kala süre durduruldu. Orada bir sakatlık durumu söz konusu.
Devren Hocam yine her şekilde tamam değil mi? 2 dakika yine de var.
5-5'lik eşitlik sürüyor. Son 10.9 saniye. Eğer eşitlik devam ederse seri serbest atış atılacak.
3 oyuncu
Hasan Talha atıcı isabetli değil. 1 saniye ve süre sona eriyor. Uzatma süresi de 5-5'te bitiyor. Normal süre 4-4. Uzatmalar 5-5.
3.
Mesela 1-1 yedik.
İlk olarak
Uzatmadan sayılıyor. Atmıyor.
Yağız kullanacak Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nde.
Totali değil.
Ana total değil, evet. Sadece uzatmaları.
Skor yazmayacağız hiçbir yere. Total skoru yazmayacağız.
Öyle.
Ay kaç tane? Birer tane. Ne diyor? Sırayla. Sırayla. Bu tarafa gel, bu tarafa.
Yağız ilk serbest atış için çizgide. İlkini kaçırdı. Şimdi sırada Şehit Ömer Halisdemir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Hasan Talha var.
Evet.
Onun da atışı isabetli değil.
Kaç attı az önce? 5 numara.
İki takımdan da 5 numaralı oyuncular kaçırdı. Şimdi çizgide Erdem var. Celal Yardımcı Anadolu Lisesi'nde Erdem'in atışı isabetli. Kaptan Erdem attı. Şimdi Kaptan Şamil geliyor. Şamil dikkatini topladı, atışı kaçtı. Son atış. Necdet Kaan.
Ne yapayım sen?
Tüm takımın umudu onda. Atarsa takımı galip bitirecek. Atışı isabetli ve maç sona eriyor uzatmalarda. Seri serbest atışlarda ikisini sayıyla çeviren Celal Yardımcı Anadolu Lisesi günü galip bitiriyor.